Efendim merhabalar. Yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bu kez size patates kebabı yapacağım. Annemin yaptığı, annemin önerdiği tarifle çocukken çok severek yediğimiz bir tepsi yemeği bu. Malzemelerimiz yeşil biber, kırmızı biber, soğan, domates, patates, kıyma, pul biber, tuz. Ha, bir de karabiber ekleriz. Yapımı çok kolay. Tek işimiz bunları doğramak. Doğrama şekli önemli. Karabiberimizi de unuturuz diye buraya koyuyoruz. Bir de sonda limonumuz var. En sonda limon koyacağız. Bu burada dursun, sürpriz olsun. Kahvaltıdan kalanları da ekliyorum. Patatesimizi ince ince doğruyoruz. Kolay pişmesi için. Biberi ikiye böldüm. Şöyle ince uzun uzun doğruyorum. Tamam, bunlar yeterli. Domatesi de söğüşlük doğrayacağım. Şu göbeklerini alayım. Kabuklarını hiçbir zaman ayırmıyorum ben. Zaten bunun kabuklarını ayırırsanız hırpalanır. Çok iyi olmaz. Şöyle çok hırpalamadan ince ince domatesleri de doğruyorum. Domates çok mu olacak? Ee, şu biberimizi de doğrayalım. Ondan sonra bakarız, karar veririz. Şunu da atayım içine. Tabii mevsimi olmayan sebzeler renkleri tuhaf, içleri tuhaf, her şeyleri tuhaf. Kırmızı biberi süs olarak kullanacağım. Size bir püf noktası. Bu e, kuyruk yağı marketlerde bulunuyor. Kıyma şeklinde de satılabiliyor. Bunu kebabımızın lezzetini arttırsın diye ekliyorum. Şimdi hep beraber karışacak. İkinci püf noktası, eğer kıymalarınızı, domateslerinizi, patlıcanlarını, közlenmiş patlıcanları dip frize ne atıyorsanız şöyle ince bir şekilde koyun ki çıkarttığınız zaman çabuk erisin. Şu incelikte dip frizde çok yer kaplamaz böylece. Gördüğünüz gibi hemen çabucak eridi. İşte eve geldiğiniz zaman bunların erimesini beklemek zorunda kalmazsınız. Çok çabuk yemek yapmaya geçebilirsiniz. Bunun içine pul biberimizi koyalım. Acımız yok çünkü. Ben acı sevdiğim için iki çay kaşığı koydum. Bununla da işim bitti. Hop yerine. Şimdi biraz tuz.
Şöyle tuzumuzu eski haline getirelim ki biraz da karabiber. İsterseniz kekik, kimyon falan ekleyin ama gerek yok. Bu da yeterli. Şimdi bunun üstünde çok hafif biraz yağ gezdireceğim. iki yemek kaşığı kadar yağ gezdirdim. Çok fazla değil. Şimdi bunu karıştıracağız. Bu böyle tamam. Bu arada fırınımı açıyorum. Fırınımı maksimuma getirdim. Evet, bu tepsiyi aldık. Ve hepsini tepsiye. Lan tepsi nereye gidiyor? Arkadaş. İçinde kıyma kalmasın. Hop. Bakın bu kadar basit. Bitti aslında. Bütün işimiz bitti. Ne yapacağız? Tepsiye bunu güzelce sereceğiz. Eşit dağılmasını sağlayalım. Biraz patatesim az olmuş olabilir. Kıyma yağını verecek. Ee, bunu koyun kıymasıyla yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel olur. Şöyle elimi de sıyırayım. Elimde bir şey kalmasın. Kıymamız yüz yüz yirmi beş gram arası bir şey. Bu ince ince kestiğim limon dilimlerini yerleştirdim. Şunu da koyalım. Garip. Şunu da şuraya koyalım. Bu limon kabukları yanana kadar pişirecek. Aralara kırmızı kırmızı biberlerimiz. Tepsimizin son hali bu. Bu bu şekil fırına gidecek. Her ihtimale karşı biraz daha tuz atayım. Görüntü mükemmel arkadaşlar. Hani portakallı kurabiyede yaptığım beceriksizlik umarım bunda olmayacak. Umarım güzel bir şey çıkacak ortaya. Ta çocukluğumda annem yapardı. Şöyle fırınımızın orta yerine bırakalım. Fırınımız sıcak. O zaman pişene kadar kahve molası. Evet arkadaşlar, neredeyse tam bir saat oldu. Tepsimizi çıkartacağım artık. Tam zamanında çıkartmışım. Bence olmuş. Süper görünüyor. Kokusu da mükemmel. Çok heyecan yaptım şimdi. Zaten açım. Deli gibi açım. Bunun pişip pişmediğini ben patatesten anlıyorum. Patates evet dağılıyor. Çok güzel. Kırmızı biberlerimiz karabibere dönüşmüş. Ee, limonlarımızı gördüğünüz gibi çok güzel. Evet. Tam tam zamanında olmuş bu aslında. Patates kebabımız da hazır. Görüntüsü bu. Gördüğünüz gibi oturtmadan çok farklı bir şey. Tadı da çok farklı. En büyük püf noktası kuzu kıyma kullanmanız gerekiyor. Çünkü onun tadı farklı. Tadına bakacağım ama patates kolay soğuyan bir şey değil. Bayağı bir üflemem gerekecek.
Efsane. Çok güzel olmuş. Bazılarını atmak zorunda kalacağız. Ama bu beklenen bir sonuç zaten. Limon tadını vermiştir. Ben bunları da yerim aslında da. Bunu da kabuğuyla falan yemek lazım. Limon bile çok güzel. Ben çok açım, yemeğe geçiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çok güzel bir patates kebabımız oldu. Bunu ben iki gün yerim. İki gün gider bana bu. Yanına bir ayran yaparım. Bir de turşu çıkarttım mı? Değmeyin keyfime. Hadi bakalım. Geçmiş olsun.